Amerika'nın en yoksul ülkesi Haiti. Ekonomik ve siyasal sorunlardan dolayı Haiti en mutsuz ülkeler listesinde 10. sırada yer almaktadır. İşsizliğin ve genç işsizliğin yüksek olduğu Botswana en mutsuz ülkeler listesinde 9. sırada yer alıyor. 2011'den beri iç savaşta olan Suriye, nüfusunun çoğunu ya kaybetmiş ya da başka ülkelere göç olarak vermiştir. Bundan dolayı en mutsuz ülkeler listesinde 8. sırada yer alıyor. Dünyanın en fakir ülkelerinden biri olan Malawi, ayrıca işsizlik ve altyapı sorunlarıyla mücadele ediyor. Malawi listemizde 7. sırada yer alıyor. Arap Yarımadası'nın en fakir ülkesi Yemen, 2015'te büyük bir siyasi krize girdi. Ülkenin kuzeyindeki Şii Husi hareketi, Eylül 2014'te başlayan ayaklanmasının sonucunda ülkeyi neredeyse ele geçirdi. Ruanda'da Hutiler ve Tutsiler olmak üzere iki tane düşman grup vardır. Yaklaşık 100 gün içinde 800 bin Tutsi Hutular tarafından öldürülmüştür. Ruanda en mutsuz ülkeler listesinde 5. sırada yer alıyor. Tanzanya'nın başı plastik atıkla dertte. Tanzanya'da plastik atıklar giderek büyük bir çevre sorununa dönüşüyor. Ancak yoksulluk halkı ucuz plastiğe adeta bağımlı kılıyor. Tanzanya en mutsuz ülkeler listesinde 4. sırada yer alıyor. Terör olaylarının sıkça görüldüğü Afganistan listemizde 3. sırada yer alıyor. Bağımsızlığından bu yana 5 asgari darbeye maruz kalan ve 2012 yılından bu yana oldukça yıpratıcı bir iç savaş yaşayan Orta Afrika Cumhuriyeti listemizin 2. sırasında yer alıyor. Afrika'nın en uzun iç savaşlarından birini yaşamış olan Güney Sudan'da çok sayıda insan hayatını kaybetti ve göç etmek durumunda kaldı. İç savaş sebebiyle siyasi ve ekonomik istikrarsızlıklar yaşayan Güney Sudan'daki bu durum bölge ülkelerini de ciddi anlamda etkiledi. Güney Sudan en mutsuz ülkeler listesinde 1. sırada yer alıyor.